Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bomba gibi bir kür ile merhaba demek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit ama çok etkili bir kürümüz var. Şimdi öncelikle bu kürümü Ramazan boyunca bir ay süreyle sabah akşam içiniz. Yani iftardan sonra bir bardak, sahurdan önce bir bardak, soğuk sıcak fark etmeksizin birer bardak içeceksiniz arkadaşlar. Etkisi büyük. Nedir? Şöyle sizlere kısaca anlatayım. Bir tane elmam, yeşil elma, 2 su bardağı suyun içerisine dilimledim. Yine aynı şekilde yarım limonu önce suyunu sıktım. Sonra kabuklarıyla elmamın içerisine koydum. Gördüğünüz gibi. Tekrardan bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı karabiber. Arkadaşlar bunları elmalarımız yumuşayana kadar kaynatacağız. 2 su bardağı su koyduk. Bu bir günlük, yani sahur ve iftardan sonra içeceğimiz, sahurdan önce ve iftardan sonra içeceğimiz bir kür. Gerçekten bununla zayıflayacağız. Denemenizi istiyorum. Şimdi kaynatalım. Evet, ocağımıza koyduk. Dediğim gibi elmalar yumuşayınca alalım, süzelim. Dilerseniz elmalarını da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bununla mum gibi eriyeceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Sadece deneyin. Bu kürdeki malzemelere alerjiniz yok ise gönül rahatlığıyla bu kürü yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaza fit bir şekilde girmek için sizlere harika bir kür. Evet, kürümüz kaynadı arkadaşlar. Şöyle alalım, soğusun. Ben şimdi böyle yaptım. Siz süzebilirsiniz. Arkadaşlar hem Ramazan'da yediğimiz zaman midemizdeki hazımsızlığı yok edecek, bağırsak çalıştıracak bir kür. Bu şekilde rengi bu şekilde olacak arkadaşlar. Denemenizi istiyorum. Gerçekten zayıflatacak, sizlere yardımcı olacak. Midenizdeki gaz, sindirim sistemimizi, bağırsaklarımızı hepsini çalıştıracak. Hazımsızlığı ortadan kaldıracak. Evet, sağlıklı bir şekilde zayıflamak istiyorsanız bu kürü iftardan sonra ve sahurdan önce bu şekilde birer bardak olarak içelim arkadaşlar. Görüşürüz inşallah.